Fırtına, bu operasyon bizim için çok önemli. Öncesi sonrası yok. Aldık aldık.
Haklısın kardeş. Aldık aldık.
Operatör. Fırtına hedefe doğru ilerliyor.
Dikkatli ol pehlivan. Fırtına ilk defa böyle bir operasyona katılıyor. Dizleri titremesin.
Operatör, sen ne zaman benim dizlerimin titrediğini gördün? Anacığım. Kardeş ben vuruldum.
Yaran ağır mı dayı?
Hem de ne biçim.
Hemen sağlık desteğine yönlendiriyorum. Ambulans yolda.
Vuruldum ama hayatımın en güzel operasyonu.
Gel.
Hazır mısın?
Evet.
<laughs> Çok yakışmış.
Bu kadar resmiyetten sonra iyi geliyor.
Bir de bana baksana. Tepeden aşağı resmiyet.
Sağ kıyafetlerinden sonra iyi görünüyor. Bu halini seviyorum.
Öyle mi?
Öyle. Yakışıyor.
Eğer daha fazla yaşasaydım sahada emekli olduktan sonra masaya geçer seni böyle karşılardım.
Yarınımız yokmuş gibi konuşmayı bırak artık.
Sence bizim bir yarınımız var mı?
Umudumu kaybetmeyi göze alamam. Hele konu sen olunca hiç.
Benim tek umudum kalan her saatin, her dakikanın, her saniyenin kıymetini bilmek. Seninle.
Biz düğüne gitmiyor muyuz? Mutlu olmamız gerekmiyor mu? Neredeyse ağlatacaksın beni.
Ağla diye söylemedim ya. Hatırla ve bil diye.
Tamam Ömer, tamam. Ben bugün sadece iyi şeyler duymak istiyorum senden.
Ölünce seni özleyeceğim.
Bir kadına nasıl iyi hissettireceğini çok iyi biliyorsun Ömer Atmaca.
Kapıda bekleme. Bizim ekip orada. Hepsi zaten seni tanıyor. Çekinme.
Emin misin İbrahim? Bekleseydim ben seni.
Yok yok bekleme öyle sokak ortasında. Ben de gelinle damadı alıp geliyorum zaten.
Tamam o zaman sen öyle diyorsan.
Heh. Çıktı bizim kumrular. Ben seni sonra ararım.
Tamam.